Canım, babama gideceğim ben bugün. Sen de gelmek ister misin?
Şirkete gitmem lazım yavrum. İşler birikti.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ ol Aysel abla.
Çabuk ye kızım, Kıymet Hanım seni burada görmesin.
Seni de zor durumda bıraktım ama değil mi? Ne yapayım, çok sıkıldım yukarıda.
Hadi yumurtanı ye.
Abla liste hazır.
Zencefili yazdın mı?
O da var, dur.
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Halil abi.
Ha.
Nazım nasıl? İyi mi? Her şey yolunda mı?
İyi iyi, Murat yanında. Otur kızım sen otur. Yemeğini ye hadi.
Ali, yorgunsun ama alışverişin yapılması lazım.
Ha. Tamam ver, hallederiz.
Liste burada. Patatesleri haşlamalı kal.
Haşlamalık.
Küçüklerinden seç.
Ben ne anlarım hocam?
Küçük alacaksın işte.
İyi.
Günaydın.
Günaydın Kerem Bey.
Canım tost çekti, yapar mısın Gülsüm?
Tabii Kerem Bey, hemen hazırlarım. Nereye getireyim kahvaltınızı?
İçi ya da bir değişiklik yapıp burada yiyeyim diyorum.
Peki.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl geçti ilk gecen? Rahat ettin mi?
Hı hı.
Ya sen hep böyle az mı konuşursun? Deminden beri ağzından iki laf çıkmadı. Günaydın dayı.
Günaydın.
Gelsene beraber kahvaltı edelim. Gülsüm'ün tostları çok güzel oluyor.
Hadi şirkete geç kalıyoruz.
Tost pişsin, geliyorum hemen.
Kerem hadi.
Sonra görüşürüz.